Başka kabın var mı? Çorba. Çorba mı? Tamam, çorba vereyim ben sana.
Yemek. Ekmek al, elma al.
Kaç kişisiniz? Pilavını al. Tamam. Geliyorum. Tamam.
Öncelikle böyle bir felakette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Buradaki amacımız bir an önce vatandaşlarımızın gündelik hayatlarına dönmesidir. Depremin ilk günden itibaren Emniyet Genel Müdürlüğü mobil mutfak tırı olarak buradayız. Ee, günde beş bin kişiye yemek hizmeti vermekteyiz. Bu Ramazan'dan önce sabah, öğle, akşam yemeği şeklinde verildi. Şimdi de sahur ve iftar şeklinde vermeye devam ediyoruz. Yine genel müdürlükten ve değişik illerden gelen aşçı, teknisyen yardımcısı, aşçı yardımcısı ve polis memuru arkadaşlarla görevimizi ifa ediyoruz. Vatandaşlar gerçekten çok memnun. Biz de böyle bir hizmet vermekten çok memnunuz. İlk zamanlarda arama kurtarma ekibiyle emniyet teşkilatımız yoğun bir şekilde görev yaptı. Şimdi de yemek hizmetiyle bu görevi ifa ediyoruz. Bizim burada amacımız vatandaşlarımızın bir an önce gündelik hayatlarına dönmesidir. Bir nebze katkıda bulunuyorsak ne mutlu bize. Önemli olan bir an önce Kahramanmaraş'ta vatandaşlarımızın yaralarının sarılması. Aynı şekilde Hatay'da da bu şekilde mobil e, mutfak olarak hizmet veren bir tırımız var. E, yaralar sarılana kadar buradayız. Bundan önce de Kastamonu Bozkurt, Antalya'da Manavgat'ta yaşanan yangın felaketinde mobil mutfak tırlarımız e, günlük sıcak yemek hizmetini verdi.
Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyoruz. Devletimize zeval vermesin. Herkesin eline koluna sağlık. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Acaba ben bir kere getirmişsin. Devletime, milletime Allah'ım zavallık vermesin. Her gün bize sıcak yemek veriyor. Çok sağ olsun, çok teşekkür ederim. Allah'ım devletime, milletime zavallık vermesin. Bu vilayeti bize göstermesin. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.